Evet arkadaşlar. Bugün madendeyiz. Bakın. Her yer demir. Her yer. Demir olmayan yeri göremezsiniz. Vallahi her yer demir. Abi şuraya bak. Abi gerçek Minecraft oynuyorum ama bu kadar da demir olamaz. Şuna bak. Şuna. Ay, yalnız bu gece görüşlerini ya, yaratıcıdan aldım. Başka seçeneğim yoktu. Şimdi öyle yorumlar falan yazmayı küserim bak. Arkadaşlar isteyen abone olur olmaz ama ben abone olmanızı, like atmanızı istiyorum. Çok da bir şey istemiyorum. Yani bakın arkadaşlar şuraya bakın şuraya. Görüyor musunuz? Bakın şurada, bak şu tarafta. Şurada, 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 her yerde. Böyle işi ben ya. Her yerde bu maden çok iyi. Şimdi ölmem lazım. Burada boğulacağım. Çok akıllıca. Evet ölüyoruz. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Lan benim kaskım kırılmış. Lan. Lan ben niye çıktım? Öldürün beni, öldürün, öldürün. Benim kaskım yok. Ayakkabım yok. Niye? Niye yani benim suçum neydi ya? Dur lan. Öleceğim. Çıkaralım bunları. Aa. Asılım ama yakışıklı mıyım? Lan ölmek bilmedin sen de öl lan.
Bam bim bam biri bam bam biri bim bim biri bam bam biri bam bam. Arkadaşlar, Minecraft'ta yorumlara ne yazarsınız yapacağım. Abi Minecraft'ta şunu yap, abi Minecraft'ta bunu yap derseniz yaparım. Bir de yaşınızı yazın. Kaç yaşındaysanız o kadar like atın arkadaşlar. O kadar videoma like atın. Bakın arkadaşlar. Ben bunu kolayda oynuyorum. İstiyorsanız sizin için huzurluyu alabilirim. Ay, huzurlu da oynuyordum, kolay alabilirim. Bakın etrafta zombiler. Ama bak ben onların çaresini biliyorum. Bakın. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Hadi hepinize görüşürüz ve bay bay. Bim bam bam bam. Arkadaşlar, daha uzun videolar gelecek. 500 bin abone olunca, ay 500 abone olunca canlı yayın açacağız. Lütfen açın. Ay like atın, abone olun. Hepinize görüşürüz. Evet.